Peki, hayatın en zor anlarını, yani o en dipte hissettiğimiz zamanları kişisel gelişimimiz için birer basamağa çevirebilir miyiz? İşte bu bölümde kaynak materyalimize dayanarak zorlukların aslında içinde nasıl gizli fırsatlar barındırdığını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız bu dönüştürücü yolculuğa başlayalım.
Bu his tanıdık geliyor, değil mi? Hani hayatın zorlukları üst üste gelir de sanki evren size karşı bir komplo kurmuş gibi hissedersiniz ya. İşte bu duygu yolculuğumuzun tam da başlangıç noktası.
Her şey genellikle o meşhur soruyla başlar. Neden hep ben? Zorlukların ortasında kapana kısılmış hissederiz. İşte bu zihin yapısı aslında farkında olmadan kendi kendimize kurduğumuz bir tuzak. Gelin bu tuzağın içine biraz daha yakından bakalım.
Ah, hayatın o evrensel mücadeleleri. Acı, hastalık, kalp kırıklıkları, parasızlık. Kaynak metnimiz de tam olarak bu durumların bizi nasıl çaresiz ve ezilmiş hissettirebildiğini vurguluyor. Bunlar hepimizin omuzlarında hissettiği gerçekten ağır yükler olabiliyor.
Ve bu ağır yükler zamanla neye dönüşüyor biliyor musunuz? Zihnimizde sürekli fısıldayan o sese. Ne yapsam olmuyor, bir türlü beceremiyorum. İş hayatından tutun da ilişkilere kadar bu başarısızlık hissi içimize öyle bir işliyor ki en sonunda bunu kendi gerçeğimiz olarak kabul etmeye başlıyoruz.
İşte kaynak metnimiz bu duruma çok net bir isim veriyor. Kurban bilinci. Ne demek bu? Gücümüzü tamamen başkalarına devrettiğimiz, kendimizi olayların çaresiz bir kurbanı gibi gördüğümüz ve sürekli ama o yaptı, ama şunun yüzünden oldu diye dışarıyı suçladığımız o zihinsel tuzak.
Peki, tamam. Bu tuzaktan nasıl çıkacağız? İşte şimdi aynı zorluklara bambaşka bir gözle bakmamızı sağlayacak o kritik dönüm noktasına geliyoruz.
İşte bu soru her şeyi değiştirme potansiyeline sahip. Şöyle bir düşünelim. Yaşadığımız zorlukları bize karşı bir komplo olarak görmek yerine onları büyümemiz için birer araç olarak görmeye ne dersiniz?
Kaynağımızın temel tezi de tam olarak bu. Diyor ki, karşınıza çıkan her zorluk aslında iyileşmeniz ve büyümeniz için bir şanstır. Yani bu bakış açısına göre yaşadığımız deneyimler onlardan ders alalım diye hayatımıza çektiğimiz birer öğretmen gibi.
Bu güçlü alıntı da aslında her şeyi özetliyor. Önümüzde bir seçim var. Acının bizi tanımlamasına ve tüketmesine izin mi vereceğiz, yoksa gücümüzü geri alıp o deneyimden daha da kuvvetlenerek mi çıkacağız? Karar anı, işte tam da burası.
Peki güzel de bu değişimi pratikte nasıl yapacağız? Her şey tahmin edebileceğiniz gibi içe dönük bir çalışmayla başlıyor.
Kurban bilincinden çıkmanın ilk ve en önemli adımı bu. Kişisel sorumluluğu kabul etmek. Başımıza gelenlerde bizim de bir payımız olduğunu fark etmek, gücü tekrar kendi ellerimize almanın başlangıcıdır.
Kaynak metin bize çok net 3 adımlık bir yol haritası sunuyor. 1. Sorumluluk al. Kendi payını kabul et. 2. Kendini affet. Belki de en zoru bu. Kendini suçlamayı bırakmak. Ve 3. Minnettarlık geliştir. Yani bu zor deneyim bana ne öğretti diye sorup o ders için şükretmek. Minnettarlığın gücü de tam burada yatıyor zaten. O acı dolu deneyimi alıp onu damıtılmış bir bilgeliğe dönüştürüyor. İşte bu dönüşümü yaşadığınızda o defteri gerçekten kapatıp yolunuza devam edebiliyorsunuz.
Şimdi bu yeni bakış açısını kalıcı hale getirmek için beynimizin o eski programlarını nasıl değiştireceğimize bir bakalım.
Bu tablo aslında zihinsel bir devrimi gösteriyor. Sol tarafta eski program var, kurban zihniyeti, sürekli suçlama, güçsüzlük, yargılama. Sağ tarafta ise hedeflediğimiz yeni program var, yaratıcı zihniyet. Yani suçlama yerine sorumluluk, güçsüzlük yerine bağlantı kurma, yargı yerine sevgi ve kabul. Alışkanlıkla tepki vermek yerine bilinçli seçimler yapmak.
Peki bu eski programlar nereden geliyor? Çoğunun farkında bile değiliz. İzlediğimiz televizyonlar, haberler, ailemizden, arkadaşlarımızdan duyduklarımız, geçmiş deneyimlerimiz. Bütün bunlar üst üste binip bugün bilinçli bir şekilde kırmamız gereken o inanç kalıplarını oluşturuyor.
Bütün bu içsel çalışma en sonunda bizi en büyük engelimizle yüzleşmeye hazırlıyor. Gelin şimdi bu yolculuğun bizi getirdiği o nihai aşamaya bakalım, korkunun ötesine geçmek.
Bu içsel çalışmanın somut bir sonucu var. Kaynak metin bunu titreşiminizi yükseltmek diye tanımlıyor. Yani siz içsel olarak iyileştikçe, inançlarınızı değiştirdikçe enerjiniz yükseliyor. Ve enerjiniz yükseldikçe hayatınıza da ona uygun daha pozitif deneyimler çekmeye başlıyorsunuz.
Ama bu yolda bizi her şeyden ama her şeyden daha fazla geride tutan bir şey var.
Evet, korku. Büyümemizin, istediğimiz hayatı yaratmamızın önündeki en en temel engel bu. Korkunun o meşhur kısır döngüsü de tam olarak böyle işliyor. Başarısız olmaktan, bir şeyi kaybetmekten o kadar çok korkuyoruz ki bu korku kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşüyor. Neye odaklanırsak onu büyütüyoruz ya, işte korkuya odaklanınca da maalesef tam olarak korktuğumuz şeyi hayatımıza çekiyoruz.
Ve işte belki de tüm bu anlatının en can alıcı noktası bu sözle saklı. Kaybetmekten korktuğun her şeyi bırakmaya kendini alıştır. Bu bırakabilme sanatıdır.
Ve bu bölümü sizi doğrudan düşünmeye ve eğilime davet eden bu soruyla bitirelim. Hayatınızı değiştirmek için bugün, şu anda neyi bırakmaya hazırsınız? Bu bir korku olabilir, eski bir inanç, bir alışkanlık. Unutmayın, değişim o ilk adımı atmakla başlıyor.